Atıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, AKP'nin uygulamaları adeta faşizmi aratır oldu. Üst düzey bürokratların tasfiyesinden sonra okul müdür ve yardımcılarının tasfiyesine tanık olduk. İşe alımlarda da yazılı sınavdan kaç alırsan al, mülakat denen torpil sınavları yüzünden sadece AKP yandaşlarının işe alındığına tanık oluyoruz. Taşeron aracılığıyla yapılan işe alımlarda açıkça AKP üyeliği aranmaktadır. AKP açıkça solkırım uygulamaktadır. AKP ya benimsin ya kara toprağın demektedir. Mersin'de şehir hastanesinde yapılan işçi alımlarını da AKP üyelik şartına bağlamıştır diye bilgiler gelmektedir. Bunlar insanlık dışı uygulamalardır. Yoksulu bile ayrıştıran bu ahlaksız uygulamaları şiddetle kınıyoruz. Takipçisi olacağız, hesabını soracağız.